Versiyon.
Şimdi buradan çık bak. Versiyon yapmasın kanka, bırak ya. Go Silent gibi vurmadı çünkü Rich gibi vurdu sana.
Tamam.
Çık. Orada e, e, şeye gir. Application'a gir.
Ben var ya bilerekten Mustafa'yı kestim bizim Matrix'i keser diye.
E, Cheat Smasher'a tıkla. Cheat Smasher.
Şu mu? Evet, tıkladım abisi.
Abisine. Tamam, kapı.
A abim diyecektim, pardon. Evet şimdi.
E, şimdi Last Activity Viewer'a gir. Bu arada ekranı dondu.
Ben ne yapayım? Bir şey çek.
Tembel sen cidden oynayışla kendini Emerald beş mi zannediyorsun?
Açılıyor. Bu yanıt vermiyor dedi. Last bilmem ne.
Ha, Last Activity Viewer yanıt vermiyor mu? Tamam, kapağı aç sen onu. O, o açılacak çünkü.
Vallahi aslında bir bulalım zaten yarrağı yedin amına.
Ya zaten aynen. Bak ben de öyleydim, bak bilgisayara format attım. Şu anda sadece yani şey var, X-ray falan var. Hadi aç.
Şimdi hazırsan çağrıya çekeyim mi?
Hayır hayır hayır.
Çekme çekme. Oh, tamam şimdi bekle.
Yavaşça aşağı inebilir miyim?
İnin.
Seda videoda mısın? İneyim yok amına koyayım.
C T R L F yapar mısın C T R L?
C Heh.
Ya pardon.
Oraya Java yazsana.
Sonrakini bul.
Hadi sonrakini bul de.
Ha. Yok başka yok. Ha, şu var. Run nokta exe.
Hadi sonrakini bul desene.
Diyorum.
Ha tamam, bir saniye.
Da.
Şimdi e, oraya reach yaz bak, reach.
Bu mu?
Aynen reach yaz.
Evet.
Bekle.
Al.
Sonrakini bula, bul bir bassanız söyleseniz.
Jitter click yapıyorum daha ne yapayım?
Tamam o zaman al. Buraya şunu yaz.
Seda videoda bu arada.
Tamam bize ne Allah Allah.
Yani bu, şimdi bulamayacaksınız da ne şey bu mu? Jen mi?
Evet.
Bir şey diyeceğim, sen triyordun lan kardeşim. Zaten ben orada bilerekten Mustafa'yı kestim. Bilerekten. Belki Matrix'i keserdi ama.
Şimdi sen benle mesajlarına gel bakayım. Benle mesajlarına gel. Orada ben sana atmıştım. Orada bulursam sana bir şey demeyeceğim. Gel bakayım mesela. Çık yukarı.
Özel klasör.
Evet bu.
O ne?
Tamam kanka işte benim ona attıklarım bunlar. Bas.
Ama ben bunu şimdi kullandığımı bulamadım. Belli kartta bulamadım. Yani kullanmış olduğuna dair bir kanıtım yok.
Ee, Melek onlarla alakası yok bak.
Kardeşim oyundan çık.
Orada reach var da bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben sana şu anda reach demiyorum.
Evet.
Almış, silmişsin demek ki oradan. Ee, ama sen senin silme zamanın vardı ki. Abi en iyisi ara Frozen. Tabii Frozen'da atılmıyor.
Şimdi ne yapayım? Taramak için ne yapacağım? Söyleyin de hadi. Bilmiyorum ben taramayı.
Ve Strafe S S Tool bir saniye. Ben sana onun linkini açacağım. Onu da indir.
At. Bekliyorum.
Dostum sen crash bahanesiyle oyundan çıktın amına koyayım. Log, loglara nereden bakılıyor rektöre?
Kanka nokta Minecraft'ta giriyorsun. Orada logs diye bir klasör var. Tamam mı?
Aynen.
Burada en alta gitsin.
Nokta Minecraft.
Tamam hadi. Aç logları. Tamam bakacağız bakacağız.
Hangisi?
En altı git.
yirmi dört nokta bu şeydir. on üç Mayıs on beş on bir.
Ve bakacağız.
Hadi tara. Al.
O tarihe gitsene be.
Şunu indir. Şunu indir.
Tıkla bir ona amına koyayım, tıkla lan.
Bu mu? Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ya sen nokta Minecraft'a gir ya.
<laughs>
Nokta Minecraft'a bir gir. Bakacağız loglara.
Bak loglara.
Anıl P N G. Ee, en altta in, en altta. O yediye gir be.
Aynen yedinci log. Bakalım.
Ee, sana anne bir saniye tam geliyorum.
Microsoft çağrıya çekti beni.
Çıkma çıkma çek.
Yaprak. Sen tekrardan gel o dediğimiz yere. E burada sana biri crash atmıyor ki. Sana burada biri crash atmıyor şu anda.
Gerizekalı, sana buradaki kimse crash atmamış ki.
Hayır. Diyelim sildim.
Hem
Sil, sil, sildiysen bulabiliyorsun.
ya bak gerizekalı herif,
Kardeşim niye siliyorsun?
Ben
oyunu sen kapat.
Böyle yok abi böyle bir.
Oyunu sen kapatmışsın.
Ya al attığım linkteki şeyi indir ya.
tamam ben tıklıyorum.
İsmi şey bak.
Ra, bir, gir diyorsunuz dakika başı. Ben robot değilim.
Ben robot değilim falan tıkla.
Hı, sonunda mı okuyayım? Yalnız kaldım.
Al işte tamam bekle ya. Abi ne yaptınız? Güzelim S S Tool'a bekle.
Ah, sonunda mı okuyayım?
Hı.
Bu değil mi? Strafe nokta us.
Evet kanka bak eğer o olmazsa şundan da taratacağım.
Oho siktin ama hadi.
Ee, kardeşim böyle. Ekranını kapama yani.
Abi çekiyorum ya. Arayıp duruyor.
Engelle abi şu salağı engelle.
Skype çökertecek ama. Ananı sikeyim.
Çek abi Macro Science. Çekiyorum ama bak. Çağrıda mı?
Evet.
Bak sen mikrofon kapa, hemen mikrofon kapa bak. Spreyi bir indir bakalım.
Kapalı.
Tamam aç.
Bukta kaldı.
Bunu da bu.
Bir de Emir, Emir. Buna crash falan yememiş lan, bu loglardan baktı falan.
Aynen aynen bu Christian yemiş.
<laughs> Kre
Gerizekalı oyununu kapatmış amına koydum. Aptalı. Buradan bile D Q deriz direkt.
Aynen. Buradan bile çok yani buradan bile D Q yani. Buradan.
Bu arada benim sana özelden attığım reachleri yani sen indirip
Bir de D...
Açı dur bir daha bir daha ekleyeceğim.
silmişsin.
Oğlum ya.
Aynen amına koyayım şabırdatma şunu, midem bulandı.
Tamam.
Kapadım bu arada. Benim attığım rüşleri daha önce indirmiş olman bile D Q. Birazdan çıkacak zaten. Strafe.
E, bu çocuk sana reach açmış. Ay, reach atmış. Ve sen crash bahanesiyle oyununu kapattın.
Evet attı.
Ve bu arada zaten silebilirsin yani her türlü. İşte yani.
Açıldı mı?
on iki G P S altları dört yüz yirmi aptalı kim?
Al, açıldı strafe screen şey. Açıldı.
Klasörde göster de. Ha, tamam açıldı.
Sonundan mı okuyayım abi? Buradan atarım. Buradan da bir şey çıkmazsa şimdi ne olacak?
D Q olacak yine.
Ne?
Yine D Q olacak.
Ne alaka?
Çünkü oyundan çıktım.
Biz sana ekran açtırdık, sen o crash bahanesiyle oyundan çıktın. Çift Smasher'a gel.
E D Q olacaksın. Niye tarıyorsun ki hala? Tam tara bu.
Don, donda kalacak bekle.
Sana dedim biliyor musun? Ben seninle vs attım ve rahatça dört falan yiyordum. Her türlü Emerald beş sen olamazsın. Sen, senin şu anki rankın normal ama.
<laughs> Silver bir.
Silver bir değil, Gold beş. Aslında Bronze bir normal rankıydı da.
Çok komiksin sen var ya.
Aynen.
Oyundan neden çıktınız bana söyler misin?
Aynen bak.
Kardeşim anla.
Oyundan neden çıktı?
Oyundan neden çıktı söyle hadi.
Ne?
Hadi bize bunu kanıtla. Oyundan neden çıktın? Hadi kanıtla bize.
Rex Reach biraz.
Reach us.
Hiçle başlayalım.
İlk. Enter'a.
Rek alt.
Ovala. Bir dakika.
Salak burada Java, mal burada
Bir dakika.
Hayır oğlum, bunlar değil, bunlar değil.
Java yazması lazım.
Bir dakika bunlar değil bunlar değil sadece dur. Bekle. Üstü bir tane tık. Bir dakika. Üst. Bir dakika. Yukarı çık.
Java yazması lazım hiç olması için.
Tamam. Yukarı çık ve en yukarı çık.
Biliyoruz o yüzden.
En yukarı çık. Yavaş yavaş aşağı in.
Bak.
Bekle yavaş yavaş. Yavaş yavaş dedim.
Ya okumam yok hadi.
Yavaş yavaş aşağı in, en aşağı doğru. İn.
Hep rek alt S Z, rek alt S Z.
Yaz vape yaz.
Ya.
Tembel bu arada ben sana reachlerimden değil, rektöre bana şey yazdı. Ben bunu eskiden reach açmıştım. Reach olabilir.
Vape mi? Vape mi?
Hmm.
Ne alaka? Sen çok mu zekisin? Sen de tara mı kendi, bu çıkmazsa ben de hadi.
Tamam bir dakika.
Bu denizde de çıktı. Denize de deniz de tarasın.
Aha.
Seda sen mi attın lan? Talha'ya da sen atmışsın bayağı. Ne?
Vape güzelmiş kanka.
Ya kardeşim sen de tar...
Neyse tamam tamam gelin.
Tamam.
Gelin C V'ye devam edelim gelin.
Tamam neyse. Gel dur geri gel geri gel geri.
dört ve dört.
Dur bir daha bir tane daha tar hadi. Ya şimdi bu vape mi?
Aslında lan kim çıktı ama.
Vape mi bu?
Produce Secret'la.
Ben bir dakika dur tamam. Bir yetenekleri açıp kendine bunu bulmazsan ben de şerefsizim.
Ya.
Hadi gir resimlere.
Sana bir şey diyebilir miyim tembel?
De.
Senin reach'lerden kastın çok belli amına koyayım. Yüzde yüz indirmişsin. Bak, neyse. C
Beni
Tamam indirmiş tamam.
V'de gelin.
Scott girsene bir şey biliyorum.
Diyelim bir dakika dur. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir dakika. Ne yapıyorsun sen dinler misin? Diyelim indirdim Kasım Emre beş. Bu şu anki C V'leri şaşırım nereden biliyorsun?
Ya bir şey diyeceğim. Tamam gelin dört ve dörtten devam edelim.
Bir dakika Beli Scott girsene bir.
Salak gibi trollemeseydim emin ol.
Aga bir dakika Beli Scott girsene bir şey yaptıracağım. Gir. Gir. Beli Scott'a gir.
Bir dakika.
Bilmediğiniz bir şey bekle. Gir Beli Scott'a. Ha. Bu ne lan? Ha.
Direkt Scanner'a gelsene be.
Aynen.
Ne yazayım? Hadi. O iş sende de var. Bak denizde.
Amına koyayım bu yazmalı değil ya ya. Kapat bunu.
Sot var ki. Ya şey var ya Sot var spek mi öyle bir şey sağ altta.
Ne?
Software spec miydi?
Ha. Yok lan o değil.
O değildi, kapat kapat. Ha neyse gelin dört ve dörtten devam edelim hadi.
D Q mu?
Ve dört ve dörtten devam edelim diyor.
Ettirebiliriz ama et, ettirmiyoruz.
İstesek yük ettiririz, ekran açalım diyorsan o oyundan çıkıyorsun da hadi neyse.
Lan ekran açtım ya daha ne yapayım?
Ya oyundan çıkıyorum.
Ya dostum ama oyunu kapatmayacaktın. Oyunu kapatmışsın. Her türlü D Q edebiliriz istesek. Biz zaten ben orada mal gibi
Aynen.
Zaten şimdi biz bu C V'yi yensek siz D Q diyeceksiniz.
Mustafa... Yo.
Yok.
Kardeşim emin ol ben orada mal gibi Mustafa bilekten kesmeseydim siksen alamazdınız.
Zaten yenemezsiniz. Adam.
Bir de ben ben orada sana on F P S'te dön, döndüm amına koyayım. Yoksa da kesemezdim. dört ve dört ama.
Tamam.